Şehrinin takımını tutanlar bizim baş tacımızdır.
Eyvallah. Meşhur Akhisar köftesi böyle ufak.
Ya bir sıfır yeneceğiz ya bir sıfır alacağız.
Fazla yok. <laughs> bir sıfır en fazla.
Ya bir sıfır alacağız ya.
Herkese merhaba. Tribünden Maç Hikayelerinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu hafta sonu İzmir'deyim, memleketteyim ama Akhisar Belediyespor Ankaragücü maçına gideceğim. Çünkü Akhisarlılar gerçekten iki seneden beri abi bizim niye maçımıza gelmiyorsun? Yeni stadyumumuz var, çok güzel bir ortam var. Gel seni de ağırlayalım demişlerdi. Bugün o gün onların stadına Akhisar Belediyespor Ankaragücü maçına gideceğim. Çok keyifli bir maç bekliyorum. Alt sıraları yakından ilgilendiren bir maç. Kıyasıya bir maç olacak. Biraz iki takımdan bahsedeceğim. Ama önce yola çıkalım. Şimdi Manisa'ya doğru yoldayız. İzmir'den Manisa, Akhisar yaklaşık bir saat, bir buçuk saatlik bir mesafe. Yani bir buçuk saatlik bir yolumuz var. Ama ondan önce dediğim gibi e, Akhisar Belediyespor ve Ankaragücü'nden bahsedeceğim sizlere. Akhisar Belediyespor e, sezona Saffet Susic'le başladı. Saffet Susic'le istenilen performansı takım gösteremeyince takımın başına Cihat Arslan getirildi. E, takım bu süreçte toplamda yirmi bir tane maç oynadı. dört galibiyet, beş beraberlik, on iki mağlubiyetle on yedi puan topladılar ve şu anda ligin son sırasındalar. Hal böyle olunca Akhisar yönetimi takımın durumunu düzeltmek için Cihat Arslan'la yolları ayırdı ve ne zaman bir antrenörle yolları ayrılsa takımın başına gelen Cem Kavçak takımın başına geldi. E peki bu süreçte hangi oyuncular dikkat çekti diye soracak olursanız da Elvis Manu, Regattin ve Jose takımın dikkat çeken isimleri. Geçelim konuk takım Ankaragücü'ne. Ankaragücü bildiğiniz gibi geçtiğimiz sezon takımı şampiyon yapan İsmail Kartal'la yeni sezona başladı. Güzel transferler yaptılar. Lige de iyi başladılar. Hatta bir ara bu takım Avrupa Ligi'ne kalırım diye konuşuyordu taraftarlar kendi aralarında. Ancak ondan sonra oluşan yönetim boşluğu ve takımın ardı ardına aldığı mağlubiyetlerin ardından takım böyle alt sıralara doğru geriledi. Onun ardından da İsmail Kartal'la yollar ayrıldı ve takımın başına Bayram Bektaş getirildi. Bayram Bektaş da bu şartlara bir maç dayanabildi ve ardından takım şu an Mustafa Kaplan'a emanet. Ankaragücü bu süreçte yirmi bir tane maça çıktı. yedi galibiyet, iki beraberlik, on iki mağlubiyet aldı ve yirmi üç puan topladı. Şu anda on beşinci sırada bulunuyorlar. Peki bu süreçte hangi oyuncular dikkat çekti diye soracak olursanız da aslında takımda gelenler gidenler çok fazla oldu. Ancak ben takımın genç kalecisi Altay'ı gerçekten çok beğeniyorum. Casillas'a benzetiyorum biraz da. Yani gerçekten Ankaragücü'nün kaptanlığına da verdiler. Çok doğru, çok şık bir hareket oldu. Altay'ın dışında ilk devrede Dice Dice sol bek olarak alındı. Sağ bekte de oynadı, ön libero'da da oynadı. Şu anda ön libero'da forma giyiyor. O da iyi performans sergiledi. Devre arası yapılan transferlerden ise Paz'dan, e, Boyd ve Sako iyi oyuncu olduklarını belli ettiler ilk maçlarda. Bakalım Bu maçta neler yapacaklar onu da göreceğiz. Şimdi Akhisar'a geldim. Yaklaşık bir buçuk saatlik yolun ardından ama bir de Ankara'dan gelen abilerimiz de var burada.
Hoş geldin, hoş geldin kardeşim.
Vallahi eyvallah. Şimdi bayağı bir yol geldiniz.
Çocuklardan. Evet.
Çocukları da almışsınız gerçekten.
Evet.
Çocuklar her yere gidiyor.
Güzel bir hafta sonu.
Gümüşhane'ye gittiler, Hatay'a gittiler.
Takım geçen hafta çok güzel bir galibiyet aldı.
Evet.
Böyle bir çalkantı dönemden çıktığınız gibi gözüküyor. Bu maç ama çok önemli
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
yani.
İnşallah.
Yani
Bu
Evet, bu maç böyle.
geçen haftayı saymıyoruz.
maçı almanız lazım.
Deplasmandaki bu kadroyla ilk maçımız bu, bu hafta belli olacak yani.
Evet.
Bu hafta eğer ki takım güzel oynarsa yeni katılan transferler de var.
Hı hı.
Onlar da oturursa ondan sonra bizi kimse tutamaz
O zaman garanti alırız diyorsun.
İnşallah, inşallah.
yani.
İnşallah.
Garantileşir kesin.
O zaman bir skor tahmini alayım mı?
Akhisar'a da başarılar diliyoruz.
E tabii çok güzel bir şehir.
İnşallah, inşallah kurtulur. Yani onlar da zor bir süreçten geçiyorlar.
Ama
Yani
Yani lig çok zor bir yola doğru sürüklenmeye başladı.
ama bir sıfır olsun bizim olsun yine de.
<laughs>
aynen.
Biz onu istiyoruz.
Eyvallah, eyvallah.
Gerisi onların olsun.
Kalbimizden o geçiyor.
Erken gol bulursak farka gideriz ama genel anlamda iki bir alırız diyorum.
Vallahi zorlu bir maç bekliyorum ben de.
Doğru doğru.
Ben iki bir demiyorum. Gol yemeden biz iki sıfır alırız abi maçı.
Peki gençler siz ne diyorsunuz?
Biz ee, yeneriz diyoruz da iki sıfır bitebilir.
Eyvallah.
iki bir veya iki sıfır bitebilir.
Güzel tahmin.
Mehmet Ağa.
Sen ne diyorsun?
Benim aklıma bir şey gelmiyor ki.
Nasıl gelmiyor?
Ya olur mu öyle?
<laughs>
<laughs> O zaman
Bence yenecek.
Yemin ettik gelecek güzel günler.
Gelecek güzel günler, yanacak meşaleler.
Yanacak meşaleler.
Bir gün anlayacak en büyük Ankara güçlüler, güçlüler.
güçlüler.
La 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 la
Lay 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 lay.
Anadolu olsun.
la la la.
Anadolu olsun.
La.
Şehrinin takımını tutanlar bizim baş tacımızdır.
Eyvallah, çok doğru, çok doğru.
Şehrinin takımını tutan. Önce şehrimizin milliyetçisi, ondan sonra devletin milliyetçisi olacağız.
Kesinlikle öyle.
Bizim amacımız odur.
Teşekkürler, sağ olun. Ankara güçleri öyle spontane yakaladık. Onlar stadyuma geçiyor ama ben bir karnımı doyurmak istedim. Şimdi internette Akhisar'da ne yenir yazdığınızda köfte karşınıza çıkacak ama nerede yenir? Can Köfte'de diye yazmış herkes. Ben de geldim. Ali Osman Garipcan abimiz de buranın kurucusu. Gerçekten hani nereye yazsanız Can Köfte çıkıyor. Bakalım köfteler nasıl? Meşhur Akhisar köftesi böyle ufak, küçük ama sanırım içine çok fazla katkı maddesi almayan bir köftelerden bir tanesi. Çünkü herkesin köftesi meşhur Türkiye'de.
Fazla değil, hiç almıyor.
Hiç almıyor.
Sadece köftenin özelliği sadece dana eti olması ve içine hiçbir şey konmaması.
Hı hı. Süper. E şimdi köfte olduğu için çok fazla süre pişme süresi yok. Masaya hemen geldi köfteler. Bu bir buçuk porsiyon. Ee, yanında ev yapımı ayran söyledim ben. Siz de eğer bir dükkana gidiyorsanız, eğer ayranlarını kendileri yapıyorlarsa onu tercih edin. Çünkü hakikaten çok lezzetli oluyor. Salatayla beraber geliyor yemek. Bir buçuk porsiyonumuz ne kadar usta?
yirmi üç lira.
yirmi üç lira bir buçuk porsiyon.
iki lira ayran on beş lira.
Bir porsiyon. Bir porsiyon da on beş lira. Ee, yani Akhisar'a geldiğinizde mutlaka Can Köfte'ye uğruyorsunuz ve bu güzel köftelerin tadına bakıyorsunuz gerçekten. Çünkü şey gibi yani köfte değil de böyle sanki lokum pişmaniye yiyormuşsunuz gibi ağzınızda dağılıyor gerçekten köfteler. Şimdi ben köfteleri gömeyim. Ali Osman abi dedik bir de yemek sonunda konuşalım dedi seninle. Çünkü hani bir önce bir tat, önce bir ye. Hakikaten dediğim kadar var yani. Akhisar köftesi bambaşka bir köfte. Elinize sağlık öncelikle.
Afiyet olsun.
Bu da son. Son vuruş. <laughs> Bu da son vuruş. <laughs> Eyvallah, teşekkürler. İçerideyiz. Akhisarspor Ankaragücü maçı yarım saat sonra başlayacak. Arkamda görmüş olduğunuz yerde Ankara güçlüler var. Stadyumun komplesinde ise Akhisarlılar var. Valla on üç bin kişilik mükemmel bir stat yapmışlar gerçekten ama Akhisar seyircisinin maça biraz daha ilgi göstermesini beklerdim. Hava da güzel. Gerçi dışarısı aşırı esiyor ama stadyumun içi gayet güzel, gayet konforlu. Yeni stadyumların da tadı başka oluyor gerçekten. Bakalım maçta neler yaşayacağız. Devre arasında görüşürüz. Gol mü oldu ya? Ne oluyor? İlk yarı bitti. İlk yarı sıfır sıfırdı. Şimdi ikinci yarı başladı ama biz müziğin kesilmesini beklediğimiz için şu an tam olarak mükemmel bir röportaj anı olacak. İlk yarı bitti ama ben önce şeyi sorayım. Tribünler çok bölünmüş. üç tane bölünmüş tribün var ve e, yete- yeterli sayıda insan yok bence. Bunun sebebi ne sizce? Niye gelmiyor Akhisarlı maça yani? Mesela Akhisarlı şu an ne yapıyor mesela bugün?
Bu maçı sevmiyorlar bence herhalde. <laughs> O yüzden olabilir.
Allah Allah. Futbol mu sevilmiyor acaba Akhisar'da?
Akhisar futbolu seviyor da bilmiyorum niye gelmediler bu maç.
Biletler de uygun. Ben biletlerin de çok uygun olduğunu düşünüyorum.
Aynen. Aynen. Biletler de çok uygun yani. Niye gelmiyorlar bilmiyorum.
Süper Lig maçını on liraya beş liraya izleyebiliyorsunuz.
Aynen.
Akhisar'ın devamlı kötü gidişatından dolayı seyirci de biraz bana göre tepki veriyor gibi.
Anladım. Peki maç ne olur?
Valla maçı ağır Akhisar bir sıfır alacak, fazla yok. Ya bir sıfır yeneceğiz ya bir sıfır alacağız.
Fazla yok. <laughs> bir sıfır en fazla.
Ya bir sıfır alacağız ya yeneceğiz, ikisinden biri. Ya atacağız ya yiyeceğiz yani bir tane fazla.
Vallahi bilmiyorum, zor. Peki Ankaragücü taraftar, taraftar hakkında ne düşünüyorsun?
Valla on numara. Her zaman aynen on numara.
Vallahi gelmişler değil mi?
Çünkü devamlı gelen arkadaşlar.
Helal olsun hepsine.
Aynen ondan yani.
Hepsi hoş geldi.
Onları da, onları da ayrıyeten tebrik etme lazım.
Evet, maç sonunda görüşeceğiz. İlk yarı böyle. Bakalım maç sonunda neler konuşacağız. Görüşürüz. Vara bakıyoruz. Le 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 le.
Hakem bir daha vara gidiyor. Şimdi karşılaşma bitti. Akhisar Belediyespor sıfır, Ankaragücü sıfır. Puanlar paylaşıldı ama Akhisar için bu maçın hayatı önemi vardı.
Hayati önemi var.
Ee, öncelikle şeyi soracağım. Yani bu beraberliği aldınız. Kümede kalma şansınız nedir?
Ya zaten futbolcularda bu hava yok yani. Hani takım küme düşüyor mu? Yok. Yani neye oynuyor, oynuyorlar? Ondan haberleri yok yani futbolcuların. Devre arasında yapılan transferleri görüyoruz. Onca transfer yapıldı. İçinde bir tane Zeki Yavru oynuyor. Yani baş
Yani bugün Jose ile Barbosa'yı ben beğendim ama Ankaragücü'nde Altay, kaleci Altay müthiş bir performans sergiledi gerçekten.
Evet. Evet, evet.
Ee, Cihat Arslan'la yollar ayrıldı. Takımın şu an kime emanet edeceği belli değil. Takım ne oynadığı belli değil.
Zaten şu var, Cihat Aslan gelmeden evvel Saffet Susic'in o, e, takımı bıraktıktan sonraki hocası Cem Kavçak'tı. O da Galatasaray üç sıfır yendi. Yani onun üzerine niye oyuncu hani teknik direktör aradılar ki? Yani onunla devam edilseydi daha iyiydi.
Yine bu maçın başında da vardı Cem Hoca.
Tabii şimdi niye get- niye Cem Hoca'yı getiriyorsunuz? Yani bu tükürdüğünü yalamaktan başka bir şey değil yani. Cem Hoca başarılıydı. Niye bıraktırdınız? E, Cem Hoca başarısızsa Cihat Hoca getirdiyseniz Cem Hoca'yı niye yüklüyorsunuz takımı? İnşallah.
Teşekkür ederim benim röportajımı kabul ettiği için, sağ olasın.
Eyvallah, sağ ol.
Siz de videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Akhisar'da çok güzel bir gün geçirdim. Umarım siz de yolunuz bir gün buralara düşer.